Tekrar bardakla bu şekilde düzeltelim. Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün kadayıf tatlısı yapacağız. dört su bardağı toz şekerimi tencereme aldım. Aynı bardaktan dört buçuk su bardağı su. Şeker eriyene kadar karıştırarak ocağa alalım. Ocağımı açtım ve şeker eriyene kadar karıştıracağım. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca bir dilim limonu bu sıkarak içerisine alalım. Şerbetimizi on beş dakika bu şekilde kaynattıktan sonra ocağımızı kapatalım. Ve üzerinde oluşan köpükleri bu şekilde alalım. Yarım kilo tel kadayıfımızı bu şekilde ellerimizle güzelce açalım. Bu tarifi ben sıvı yağ ile yapacağım. Hani tereyağı, margarin bulamıyoruz olur mu diyenler için sıvı yağ da aynı şekilde kullanabilirsiniz. Bir su bardağı sıvı yağ bu şekilde üzerinde gezdirelim. Ve bir su bardağı ılık su. Kadayıfınız yaşsa bunu uygulamayın. Benim kadayıfım biraz kurumuş. Bu şekilde tekrar karıştıralım. Bu şekilde harmanlayalım. Karıştırınca şöyle ters çevirin. Su ve yağ dibe çökecektir. Bu şekilde her tarafa yaydıralım. Kuru bir yer kalmasın. Güzelce karıştıralım. Yarısını başka bir kaba aktararak bu şekilde büyük borcamın alt tabanını yayalım. Şöyle eşit bir şekilde olsun. Bardağının altıyla bu şekilde düzeltelim. Bastırarak. iki yemek kaşığı susam. Bu şekilde serpin. Elinizle de bu şekilde yayabilirsiniz. Tekrar üzerine bu şekilde yayalım.
Bardakla tekrar düzeltmeden tekrar bardakla bu şekilde düzeltelim. Tatlımı yüz seksen derecede ısıtılmış fırına üzeri kızarana kadar ve alt tabanda pişirelim, borcamda olduğu için güzelce kızarsın. Tatlımı fırında çıkardım ve bir beş dakika ilk sıcaklığı çıksın. Şerbetin içindeki limonu alalım. Şerbetimiz tamamen soğuk ve bu şekilde şerbet soğuk, kadayıf sıcak üzerine ilave ediyoruz. Tatlımızın şerbetini çekmesi için en az iki üç saat dinlendirelim. Zamanınız varsa bir gün önceden şerbetini bekletebilirsiniz. Tatlımı iki saat dinlendirdim ve keskin bir bıçakla bu şekilde dilimliyorum. Siz daha küçük veya daha büyük dilimleyebilirsiniz. Sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere.